I'll be on it with the but you're never coming out here. Trouble every city, but they really see stuck here. To the top of everything, any doubt here. Stepping into everything and I got no fear.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Bu videonun konusu şöyle olacak arkadaşlar. Bu video o kadar da şöyle. So awesome. Böyle biraz daha bir kısayım şu ses efektlerini. Müziği de şu. Evet, şimdi arkadaşlar bu video konuşmaya yönelik bir video. Hesaplaşma gireceğiz. Sonra görevlerimizi yapacağız. Bu kadar. Yani bu video çok eğlence odaklı bir videodur. Şimdi bu videoyu gece 11'de çekip sabah bilmem kaçta yayınlayacağım, kaçta kuracağım, kaçta yayınlanacak ben bunu bilmem. Ben bunu bilemem. Evet, şimdi şöyle bir kazanıyoruz. İki tane kill aldık arkadaşlar. Çok iyi. Edgar'la da güzel oynuyorum bu arada. Oğlum biz eski eski TikTokçılardan kim kalmadı lan? Gel lan buraya. Gel. Tamam, bir tane daha adam gitti. Bu manyak gelsin. Tamam, bu da öldü. Şimdi ben burada takılıyorum. Şurada birisi mi var diyecektim. Varmış, evet, Mortis. Evet, hiper şarj doldu. Hiper şarj doldu. Ben oraya gitmem. Şöyle biraz bir kutu kıralım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Gel buraya. Gel lan. Hiper şarjlı birisine sen yenebileceğini mi sanıyorsun lan? Oh yeah. Oo, 20 kupa. 20 kupa arkadaşlar. Arkadaşlar 20 kupa. Evet, Edgar'la 20 kupa baby. Ne oldu lan? Dur be. Oğlum bize yeni görev gelmesi gerekiyordu. Abi. Abi kandırıldım abi. Neyse, <clears throat> boş verin siz onu. Şimdi arkadaşlar önemli olan şey, ne diyecektim lan ben? Diyeceğimi unuttum, Allah kahretsin.
Şöyle bence orada birisi var. Yokmuş. Tahminlerim çok kötüdür. Biraz bir YouTube kanalından bahsedeceğim. Geçenlerde eski videolarımı izleyenler bilir. Kanalı kapatmıştım. Yani biraz bir ara vermek istedim. Yani geri başladım şu an. Yani iyiyim. Devam ediyorum. Devam etmek de çok istiyorum. Daha iyi yerlere ulaşıp video fikirlerimizi daha iyi çözüp artık kanalın konseptini de değiştirip daha iyi videolar çekmek istiyorum size arkadaşlar. Nasıl sebeplerinden birisi de tabii ki de oyunsuzluk falan. Yani ben sadece ama sadece video çekip eğlenmek için girmiştim. Sonra olabilir dediğim an bu işte bir şeyler gördüm. Evet, bu arada kazandık. Evet. Şimdi 5 maç kazanırsam bunların 3'ü geliyor. Bu arada arkadaşlar şu görevi yapanlar var mı? Gözünüzü seveyim. Hayır, onu pabucuma bile yaptıramazsınız. Öyle bir şey yani. Evet arkadaşlar. Şu an öyle giriyoruz. Abone. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı da unutmuyorsunuz. Hemen devam ediyoruz. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Kutumuzu bir kıralım. Biraz bir oyunun üstüne yöneleceğim arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Şöyle. Burada kimse yoktur inşallah. İyi. Bu arada Instagram'ımda Demirşeker15 takip etmek isteyenler edebilir. Çok güzeldir orası. Orası da çok güzel. Orada yani ne yeni yeni şeyler paylaşıyoruz arkadaşlar. Abi gelmesene. Abi gider misin? Gider misin lan? Gider misin diyorum. Bir yükle adama dalıyor ya. Kafası. Abi oha. Oha sen nesin lan böyle? Oha. Oğlum. Lazali bile çöp. Lazali bile yenemez. <laughs> Ne oluyor lan? Saldırı oluyor arkadaşlar. Şu an değişim kartı mı? Oğlum birisi orada gördünüz mü bu arada? Oha. Abi. Ya sakin. Lan sakin. Oğlum bu adamdan her şey beklenir. Ben gidiyorum ya. Adam bana tekliyordu. E benim de ultim var. Ne yapacağım? Geliyor. Geliyor manyak geliyor. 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 Anne. Abi. <laughs> Abi. Abi. Merhabalar. Merhabalar efendim. Benim adım İbrahim Yılmaz. Instagram'da 2 milyon takipçim var. İzlemeyi unutmayın. Çok iyi videolar. Kanarya kardeş gider misin? Tam 10 14 yıldır mı ne şampiyon olamıyor olabilirsin bak. Önünde kocaman kartal var oğlum. Kartal, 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 kartal. Kartal ne amına koyayım? <laughs> Kartal ne ya? Kartal. O mücadele Edgar. Yaşasın ya. Evet arkadaşlar. Şu an bu kanaldaki ilk ender şeyim. Burnumla açacağım bunu. Hoppa. Aa, Süper Ender. Hadi. Baba. Gizemli. Geliyor mu? Geliyor mu? Bak burnumun şansıyla geliyor mu? Hadi. Efsane. <laughs> Oğlum burnumla açtım. Yemin ederim burnumla açtım. Evet arkadaşlar. Bunun burnumun şerefine şimdi efsaneviden çok güzel güzel bir şey çıkartıyorum. Evet, hazır mısınız? Bu işte boom. Hadi. Barley'nin kostümü. Yani kostüm beklemezdim de güzel yine de. Oh. Oh, sezon kupası kazandınız. Bu kutu yükselti. Oh my gosh. Evet. Bunu ne yapayım? Arkadaşlar bunu sizden Instagram'dan açacağım. Instagram'dan görenler ilk önce diyecek. Kar mı, Penny mi, Gast mı? Bunlardan hangisini ilk önce açayım? Siz bilin. Bu ne kardeşim? Kupa kutusu. Kupa kutusu. 1000 kupa üzerine çıkarılmasın.
Anlamadım ama neyse. <laughs> Lan benim alakası bulut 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 bulut. Arkadaşlar ben buradan tabii ki de yapmıyorum lan. Evet, yeni karakterimiz, yeni dünya. Yeni dünyamız bir yer. Oo, oo, bir yerleri severim. Evet, bu ne kardeşim? Anladım. Bulutlu, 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 Bluto, Plüton. Yeter artık Plüton. Evet, yeni karakterimiz ve yeni bir görevimiz geliyor. O görev ne? O görev ne? Oğlum duello var mı lan? Duello, duello, duello. Tek hesaplaşma gelsin. Penny. Oğlum ben daha bu bul mul çıkıyor mu bu arada? Bir bakalım. Brock zaten çıkıyor. Bul çıkıyor mu? Oğlum ben Bull'u ben buradan kazanacağım. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Ya benim en sevdiğim yer az önce oynadığımız yeri çok seviyorum arkadaşlar ben. Çünkü orası daha çok planlı, böyle planlı programlı. Yani bu gerçekten kötü. Gel lan buraya. Pusu kurdum o kadar. Pusu kurdum o kadar, bekle orada. Bu arada Edgar'la oynuyorsanız size bir tane taktik vereceğim. Ultinizin eğer insana saldırma özelliği varsa yıldız gücünle kazandığınız o özel ve herkesin kullandığı o güç, yani ultide böyle bir tane çember çıkıyorsa bu çemberin birisi yanına gelince aklamayın arkadaşlar. En fazla ortalarına gelince aklayın. Çünkü siz ortaya aklıyorsunuz ve öbür yerde hasar kırdığı için size öylece daha iyi oluyor ve adam sizden kaçamıyor ve bu sırada da ölmem çok kötü. Bu ne? Kulüple paylaş gelmiş lan. Ne yapayım ben kulüple paylaşacağız? Yani benim kulübümle paylaşmama izin vermezsiniz ya. En çok kupama bak be. 21 kupa be. Oh my gosh be. Evet, buna yine geldim. Oğlum bu nasıl? Ha, dur be. Dur bir, şimdi anladım. Bak. Biz eğer 3000 kupa yapabilirsek eğer Bunu yapıyoruz. Kupa kasamazsak bu. Yani anladığım kadarıyla bu. Bu çünkü bu. Bu çünkü bu. Nasıl konuştum lan ben öyle? Bu çünkü bu. Bu çünkü bu arkadaşlar. Bu çünkü bu. Aa, beni sinirlendirmeyin. Bu çünkü bu. Anladınız mı ne? Aa. Yeni bir kelime öğrettim. Bu çünkü bu. Bu çünkü bu. Bu buçuk. Muharrem. Ne haber lan? Öl. Teşekkür ederim balım. Şimdi Max Enerji gel buraya. Max Enerji kazanır. Max Enerji'yi ben saldırır. Şöyle. Oo, hadi. Oğlum Edgar işte yani efsanevi yine öldürür ya. Edgar ne böyle ya? Edgar oğlum nesin be sen? Ölüyorum be. Ama ölüm üstüme kötü attılar ya. Öf. Öf ya. Oğlum bir var ya, bu maç bende. Bu maç bende oğlum. Bu maç bende. Dede. Hoppa. Gel lan buraya. Maymun şempanze. Sen bana ağlarsan ben de sana ağlarım kardeş. Ortak olarak saldırmaya sevek. Sevolak mı? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah kahretmesin. Aa, Doruk. Koyum da moruk. Oğlum ya öf. Gıcık oldum ya. Doruk. Koyayım da moruk. Kevin. Gelme kuzu kedi. <laughs> Keri. Gelme kuzu kedi. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> kutu kırma simülatör oynuyoruz. Simülatör istiyorum. Crow'u öldürdüm. Crow. Crow kalkanının zamanını Crow. Crow. Aktopatis karbatis.
Abi var ya, şimdi çok sinirlendim. Şimdi ben özel bir silah çıkartıyorum. Shelly ile bu arada hiç oynamam. Bana göre Shelly güçsüz bir karakter. Ama bazıları of Shelly'nin ultisi mükemmel. Shelly çok iyi bir savaş. Shelly o kadar iyi ki of diyor. Bence abartmayın ya. Çünkü yani Brawl Stars yani neydi adını unuttum. Yani neyse, Brawl Stars size ilk karakteri çok güçlü veremez. Tamam, ultisi güçlü olabilir. İlk savaşlarınızda sizi taşısın diyedir. Ama arkadaşlar şunu bilin ki hani abartıldığı kadar değil. Asla değil. Yani bu öyle bir şey değil çünkü. Bak ultimle tek attım az önce. Ama abicim tek attın yani ultiyle, sen nasıl kötü diyorsun? Benim üstümde niye böyle bir şey var? Ultisi tek atabilir. Çoğu kişinin ultisi tek atabilir. Bu çok normal bir şey. Ben şuradan gidiyorum. Yani mesela ona bakarsanız bazen Daryl'la da çok iyi oynuyorlar. Daryl'la da tek atılıyor. Ben o kadar gitmem. Ben salak değilim kardeşim. Ama goose. Gel lan. Ceyla. Abi ben şöyle bir gidiyorum. Hadi görüşürüz. <clears throat> Ya hayır, ben ona girersem. Al girdim lan. Shelly. Gelme kuzu kedi. Evet arkadaşlar, bugün ses tonlarım çok iyi. Bu arada kulübe gelebilirsiniz lan. Kulübümü vereyim. Adı 29. Ve 28 kişi var. Evet. Komik. <laughs> Evet, yine Shelly ile oynayacağım ve bu sefer bence kazanamayacağım arkadaşlar. <clears throat> Ama bu sefer kazanılmaz. Kazanamam yani. <coughs> Bakın var ya, bir maç daha oynayacağız. Bir maç daha Shelly ile oynayacağım. Bundan sonra ve bence hiçbir şey yapamam. Amacım zaten benim 3 tane görev bitirmekti. <clears throat> Evet, şimdi gördüğünüz gibi. Gelme kuzu keri. Kuzu keri. Bak şimdi ben abi ama abi ben kutu kazıyorum ama kutu. Gelme kuzu keri. Kuzu keriye başlatma. Nasıl kazandım lan? Ben ultimi daha. Oğlum ultiyi doldurmadan maç kazanılıyorsa ne kolay bir şey bu. Oğlum bir günde 35 maç oynanır mı ya? Benim kafam ne ya? Benim kafam ne? Üf. Bakın bu son maç. Var ya. Gelin bakalım. Evet. Aferin, birbirlerini öldürdüler, sonra da ben onu öldürdüm. Gelemez ki, gelemez ki. Lan oğlum ona mı harcanır ulti? Ha, bence ben hala Shelly'nin kötü olduğunu savunan bir... Abi sen zaten bak tank savaşçı. Şöyle bir ulti. Hoppa oğlum gördün mü lan? Ultiyi vurdum. İkisini de öldürdüm aynı anda. Aynı anda değil aslında da bir nevi. Birkaç zaman farkıyla. Tamam bu oldu. Bu nasıl buraya gitti lan? Burada mücevher var. Mücevher. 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 Bu.
Arkadaşlar, eğer bu videoyu o kadar çok ama o kadar çok beğenmeniz lazım ki, çok beğenin. Aşırı çok beğenmeniz lazım. O zaman bu 289 yani 290 TL'lik bu elması alırım. Ama bu sizin elinizde. En az sizden 20 like bekliyorum. 20 like içinde ben bu 170 elması bir şekilde alacağım. Ama bir şekilde garantim yok. Ama siz eğer bana bunu al abi, abi al şunu derseniz ben alırım. Ben bunu yapacağım. Görürsünüz. Sadece zaman bekleyin. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.